Ebu Cehil'in elinde, avucunun içinde taşlar vardı. Oynuyordu taşlarla böyle. Hani bizim tesbihle oynadığımız gibi. Böyle. Peygamberin yanına geldi. Küstahça, ahlaksızca. Bir şey söyleyeyim. Hazreti Muhammed'i ağzına dolayıp da, hakaret edip de, peygamberi aşağılamaya çalışıp da dünyada ve ahirette mutlu olacak hiç kimse yoktur. Ve ben bir şey tespit ettim, keşfettim. Dünya hayatında Hazreti Muhammed'e saldıran, inanmaması ayrı mesele. İnanmayabilir. Kendi canı ne isterse onu, neye inanacaksa ona inansın. Hiç umurumuzda değil doğrusu. Ama insaflı ve temiz insan peygambere hakaret etmez. Gayrimüslim de olsa. Allah peygamberine saydıran, hakaret eden, onu karikatürize eden kim varsa dünya hayatında onun peşini bırakmıyor. En son örnek geçen İsveçli miydi, nereli, tam Norveçli, tanımıyorum, bilmiyorum nereli olduğunu. Hazreti Peygamber'e hakaret ediyordu. İnanmaması ayrı problem. Ben internete etmiyor inanmaması. Neye inanıyorsa ona inansın. Ama saldıramaz, saldırmaman gerekir. Hakaret edemezsin. 2 milyar insanın inandığı bir peygambere, bir insana, sadece peygamber değil, kim olursa olsun yetkili birine hakaret edemezsin. O topluma hakarettir. Bir peygamber bu üstelik. Sonra ne oldu? Bir kaza oldu. O kaza içerisinde kaza. O hükümet kaza olduğunu ilan etti. Yandı. Yanında iki tane de güvenlik görevlisi. Hazreti Muhammed'i rahatsız edip de bir suikast filan da değil ha, polis belirtti, kaza dedi. Bir arabanın altına girdiler ve cayır cayır onda yandı. Akibet. Size yorumsuz veriyorum, bir yorum da getirmiyorum ben. Yorumsuz ortada. Onun için Hazreti Muhammed'e Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diline dolayıp da iflah olmuş, iflah kelimesini ölüm diye anlamayın lütfen. Her yönden iflah olmamak. İflah olmuş hiçbir insanı göremezsiniz. Bu dünya, bir de ahireti var bu iş. Aynı söz Hazreti Musa, Hazreti İsa hakkında da geçerlidir. Hiçbir peygambere saygısızlık yapmayacaksın. İnanmayabilirsiniz, yapmayacaksın. Allah adına konuşan adam ya. Elinde taş, Muhammed dedi, elimdeki taşlar konuşabilseydi senin doğru olmadığını söyleyecekti. Yani senin aleyhinde konuşacaktı. Elimdeki taşlar. Hazreti Peygamber dedi ki elini aç. Belki o taşlar doğruyu söyler. Ebu Cehil taş, elini, avucunu açtı, taşlar başladılar oynamaya. Başladılar oynamaya taşlar. Taşlar la ilahe illallah, la ilahe illallah diyorlar. Elindeki taşları aldı ve fırlattı. Sen ne kadar büyük bir sihirbazsın dedi. Taşlar bile seni dinliyor dedi. Sihirin o kadar güçlüymüş senin. Sihirbaz diyor Ebu Bekir Sıddık, iman ediyor, peygamber diyor, o küfründe inat ediyor. Tekebbür, kibir ve haset. Mekke müşriklerinin en büyük problemi sermaye ileri gidiyor. Kabe'ye atık put gelmez oluyor. Altın ve gümüş gelmez oluyor. En büyük, en belirgin düşmanlıkların sebebi bu dünyada da böyle, ahirette de, o günde bugün de öyledir. Haset, haset, haset. Ne kahrolası bir duygu bu ya. İnsanı küfre götüren bir duygu. Çünkü neticede diyor ki Mekkeli, niye bana din bana inmedi de Muhammed'e indi diyor. Niçin Kur'an, niçin ben peygamber seçilmedim de Abdullah'ın yetimi seçildi diyor. Sana mı soracaktı Allah indirirken? Allah öyle diyor, sana mı soracağım <laughs> diyor. Allah risaleti kime göndereceğini kendisi bilir diyor. Zaman geldi, Hazreti Davud'u küçümsemediler mi? Hazreti İsa'yı küçümsemediler mi? Babasız çocuk demediler mi? Bütün peygamberler zulme uğramıştır. Bütün peygamberler çile çekmiştir. Hepsi ve ama hepsi. Yüce Allah bizleri, evet, İsveçli karikatüristi değil mi arkadaşlarım? Ben Norveç mi İsveç mi diye tereddüt vardı. Kendi eliyle veya arkadaşının kullandığı arabayla bir tırın altına girdi ve yanarak öldü gitti. Hayatı boyunca Müslümanları tahrik etti. Müslümanlar bir şey yapmadılar. Doğru da yaptılar. Kişi akıbetini kendisi hazırlar. Ya Rabbi bizi peygamberlerle hasım yapma ya. Onların ayağının altındaki turabı başımıza taç gibi giydiririz.
Ben bir ilahiyat profesörüyüm. Ömrünü Hazreti Peygamber'e anlatmaya adamış bir adamım. Eksiğimle gediğimle. Eksiğim vardır, hatam var, kusurum var. Onlar ayrı mesele. Fakat bana deseniz ki en büyük sana göre, kendi namıma söylüyorum, şeref nedir? Hazreti Muhammed'in ayağındaki tozu başımda taç gibi gezdirmemdir derim. Bu bir iman meselesi. Ha? Bu bir iman meselesi. Sadece siz de buna şahitlik edin diye söylüyorum. Kandilde de bunu konuşacağız inşallah. Mevlid kandilinde de konuşacağız. Allah sizi ve bizi, hepimizi her türlü kötülükten muhafaza eylesin. Şimdi meşhur bir kütük olayı vardır. Bir kütük var, ormandan kesilmiş bir kütük. Bir de kütük gibi yaşayanlar var. Yani huşubun musennede. Kennehum huşubun musennede. Kur'an söylüyor, Kur'an-ı Kerim diyor, münafıkları anlatırken içi boş dayanmış hurma kütüğü diyor. Kütük diyor. Kalas. Kalas diyor. Kur'an diyor, ben söylemiyorum. Münafıklık yapıp da Allah'a ve peygambere düşman olanlar için Kur'an kütük diyor. Şimdi peygamberin mucizelerinden biridir. <laughs> Hurma kütüğünün ağlaması. Yüce Allah peygamberine sevdasından dolayı kütüğün ağlamasına müsaade ediyorsa çok mu gariptir yani bu? Şimdi değil mi? Çin'de bir çalışma vardı. Ağaçlar kesilirken ağaçların gözyaşı döktüğünü, özellikle genç ağaçların söylerler. Dili vardır her şeyin. Duyabilene. Hazreti Peygamber kütüğe dayanırdı konuşurken. Onun için her gün anlatmak lazım bunu. Manevi kütüklerin hastalıklarından veya şüphelerinden sıyrılabilmeleri için. Sonra biri geldi, bir marangoz, 3 basamaklı bir minber yaptı. Medine'de minbere çıktı konuşurken. Bir inilti sesi duydu, ses kütükten geliyordu. O kütük ağlamayı bildi. Dünyadaki kütükler ağlamayı bilemediler. Hazreti Ömer diyor ya, bir ağaç peygamberin uzaklaşışından dolayı gözyaşı döktü. Ya biz ne yapacağız diyor peygamberi kaybedince. Ömer'in sözü bu, Hazreti Ömer'in sözü. Hazreti Peygamber minberi yarıda bıraktı. Hutbeyi yarıda bıraktı. İndi, kütüğün önüne geldi, kucakladı ve ses kesildi. Eğer onu dedi sarmasaydım bir kıyamet boyunca ağlayacaktı. Kendisinin üzerinde Allah'ın adı zikredildiği için. Kur'an demiyor mu? Nice taşlar var ki Allah'ın haşyetinden yuvarlanırlar.
Taşın da dili var, kütüğün de dili var, yaprağın da dili var. Ne buyurdu Peygamber? Mezara, bir mezarlıktan geçti. Dedi ki ağladı Peygamberimiz. Yanında Ebu Zer-i Gıfari ve Hazreti Bilal var. Veya Hazreti Peygamber buyurdu ki Hazreti Bilal'e, bana yaş bir hurma tanesi getir, hurma ağacı getir. Ne yapacaksınız ya Resulallah? Aldı ve onu mezara dikti. Buradaki adam büyük bir günahtan dolayı azap çekmiyor. Laf taşırdı, dedikodu yapardı. Vardır piyasada çok böyle insanları rahatsız eden. Kadın düğüne gitmiş. Komşusunun hanımı geliyor kulağına esin. Dedikodu her türlü olabilir. Sana bir şey diyeyim mi komşu? Söyle. Senin kocan var ya seni hiç sevmiyor. Nereden biliyorsun sen? Evlerinde misin yani? Yok. Bu kelime. Dedikodu. Rahatlıyor ötekisi. Ötekisi düşünmeye başlıyor gariban. Kocam beni sevmiyor mu? Hiç ilgisi yok. Dedikodu. Nice evleri yıktı. Nice binaları çökertti dedikodu. Gıybet ederdi. Laf taşırdı. Pislikten sakınmazdı. Ya Resulallah, bu hurma dalının ne faydası var? O Allah'ı zikredecek. Kainatta her bir şey Allah'ı zikreder diyor Kur'an. Onun zikri böyle, onun zikri böyle, onun zikri böyle. Ya zikirden mahrum kardeşim, sen ne yapıyorsun? Bak işte gün geçiyor. Geçen bir şey oldu. Bir arkadaşım dedi ki, dedim geçen seneydi değil mi? Ne geçen senesi hocam? 4 sene önceydi. 4 sene. Kıyametin alametlerinden biri zaman hızlı geçecek. Bereketi kalmayacak. Hakikaten dönüp hepiniz demiyor musunuz şu anda? Ya ne zaman, ne kadar zaman hızlı geçiyor. Daha dün gibiydi diyorsunuz. Daha dün gibi. Bereketi kalmadı zamanın. Gel zaman yitmeden, kendini yitirmeden Allah'ı bul. Gel zaman geçmeden tesbihini yap.